Ne oldu, ne dedi baba?
Bilmiyorum. Bir şey oldu kesin, benden saklıyor. Ateş de tuhaftı telefonda.
Nereye? Bize dur denilen yerde duralım ki bizi bulabilsinler.
Otele gidelim. Faryalı abiyle konuşacağım tekrar.
Niye?
Babam onunla konuşmuştur. Konuşmadıysa da öğrenir. Hadi.
Ne oldu abla?
Abin yok kelebek.
Nasıl yok?
Yok işte. Arıyorum açmıyor. Geri de dönmüyor.
Buralardadır. Nerede olacak?
Bir şey var. Ama bana söylemiyor.
Sakin ol abla. Bir şey olmaz. Abim bu, tanımıyor musun? Çıkar gelir bir yerden. Ben onu buldururum 2 dakikaya.
Neyi bulduruyorsun?
Abim ya telefonu falan unuttuysa bir yerlerde ya da berberdeyse açamıyordur.
Berberde açamıyor musunuz siz?
Ya konuşmasını bölememiştir. Bizim bir abi var. Adamı esir alır, anlatır da anlatır.
O kadar yapamıyorsun ki yapma bence.
Neyi?
İşte bir şey yokmuş gibi davranmayı. Ama seviyorsun da yani ne diyeyim?
Yardım et o zaman hayatım. Görmüyor musun? Annen kararmış.
Gerçekten ne oluyor Faryalı abiye? Ya annem geldi mutlulukla böyle bir şey söyledi bize. O dakikadan itibaren ara ki abini bulasın.
Vardır bir bildiği Su.
Hay varsa var da yani kadın da 2 günde tükendi burada.
Ama biz bu konulardan etkilenmesek hayatım. Ha?
Nasıl?
Yani bizim ilişkimiz. Onların yaşadıkları üzerinden kamplaşırsak.
Kamplaşmak mı? O nasıl tabir öyle ya, ana haber bülteni gibi?
Ya Su, biz karışmasak. Ha? Ya da gel şöyle yapalım. Bir anlaşma yapalım seninle.
Neymiş?
Sen hep abimi tut, ben de hep anneni tutayım. Böylece gerilmeyiz.
Çok saçma. Ben kim haklıysa onu tutarım.
Yok, benimki biraz daha taraftar modeli.
Nasıl?
Yani ben birini tuttuğum zaman hep ona hak veririm. Anladın mı? O yüzden sen seç, abim mi annem mi?
Fanatik miyiz biz?
Ölümüne.
Ben yapmam öyle şey ama. Bak sen de git abinle konuş, daha dikkatli olsun. Annem hassas zaten.
Tamam konuşurum. Ya Su, ya bana niye trip atıyorsun?
Bizim ailenin kadınları öyle. Birimize yamuk, hepimize yamuk.
Ha? Ölüm grubuna düştük. Çıkamayız biz buradan.
Ha şunu bileydin.
Aslı Faryalı abinin kızı mı? Şu abi söyle.
Evet.
Abi nasıl ya? Abi nasıl? Kim peki annesi? Nereden?
Faryalı anlatacak.
Abi ben Aslı'ya nasıl söyleyeceğim bunu? Aslı'nın gözlerine bakıp nasıl söyleyeceğim bunu ben? Ha? Çok zor be abi. Kız yıllarca annesini ararken. Ben gidip Aslı'yı bulayım abi.
Ateş, Ateş dur. Ateş, Aslı bunu senden duymasın.
Ben de.
Bırak Aslı'ya bunu babası söylesin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.